Anne, peki sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kızım valla ben şaştım kaldım yani. Kusura bakma Filiz ama yani senin kocan da pek normal değil. Ya affedersin ama bunlar sonuçta kuzen yani. Düşman değil.
Songül teyzeciğim, benim Erol'üm, benim kocam saf biraz. O Pelinsu'yu tanımıyorsunuz siz. O onun ağına düşürmüştür kesin. Ya benim benim kocişim şu anda bir mağdur durumunda. Ama buna rağmen ben tabii ki Erol'den hesap soracağım.
E sor tabii, sor.
Ya ne diyeceğim? Acaba ben şirkete gittiğim zaman Erol bana Onur eniştemle ilgili yalan mı söyledi?
Aa, sen şirkete mi gittin?
Evet. Onur eniştemle konuşayım diye gittim. Hem de Pelinsu şirkette mi diye bakacaktım. Ama sonra Erol'u gördüm. Her şey doğru, barıştılar dedi bana.
Aa, öyle mi dedi?
Tabii ki öyle dedi canım.
Ya sen şirkete geliyorsun, neden ya neden neden gelip beni bulmuyorsun?
Filiz, kendin demedin mi? Pelinsu çok mutlu, herkese gülücükler saçıyor, barıştık diyor herkese diye ya.
Ya dedim, dedim. Demek ki pis şeytan beni de almış ağının içine. Ya ayrıca ben size söylüyorum, bakın. Bak gerçekten bu haberler doğru değil.
Ne oldu?
Kızlar, size bomba haberlerim var. Onur eniştem doğruyu söylemiş.
Ay sen nasıl bu kadar emin oluyorsun abla, ne yapıyorsun?
Ne bu ya?
İşte.
Ne oluyor? Son seyrediyoruz.
Bak, bu C D'de Onur'un bara girişi, bardan çıkışı var. Bütün güvenlik kamerası hepsini kaydetmiş bunların.
Bak ya biz nasıl düşünemedik bunu?
Kurtuluş düşünmüş işte. Almış bunların C D'sini, sırf Onur'u görmüş böyle üzgün. Lale'ye de ispat etmek için getirmiş bana, dedi ki al bunu götür Lale'ye izlet.
Ay yine de sevemeyeceğim o Kurtuluş'u.
Ne? Bak.
Ay canım benim. Allah'ım yarabbim. Kızın aa kız buna yanaşıyor, bu ittiriyor. Ay, ay nasıl ay çocuğum ay. Ay ben bu oğlana çok kötü davrandım. Ay çok utanıyorum ah.
Ha, bak işte. Beş dakika sonra da çıkıyor bak. Bak.
Ay ne yaptım ben?
Ben dedim değil mi anne? Ben başta dedim inanmıyorum diye. Ama siz var ya böyle ille içinde bir bit yeniği arayıp arayıp durdunuz.
Abla biz nereden bilelim ya? Görüntüler çok gerçekçiydi.
Ay, Onur başından beri doğru söylüyormuş demek ki bana.
O sinsi şeytan, ben demedim mi onun işi diye? Ayrıca bir şey söyleyeyim mi? O var ya böyle sarhoş da değildir, içmemiştir de taklit yapmıştır o. Net, kesin.
Bakın şimdi. Bizi şu anda daha büyük bir tehlike bekliyor çocuklar. Acaba Pelinsu bu gece için nasıl planlar kurdu?
Evet ama bu kadar basit değil. Hiç kimsenin Onur'u elimden almasına izin vermeyeceğim.
Aferin.
Ya bir dakika, bir dakika. De, de, no, ne, ne, ne yemeği, ne şeyi?
Ya kızım sana sonra anlatırız. Bu gece senin çok şık olman lazım, tamam mı? Sen biliyor musun nerede buluşuyorlar bunlar?
O bende.
Tamam. Biraz fikre ihtiyacımız var ya, biraz. Kafa çalışması lazım şeker yüksek. Bak gelmeye başladı. Evet. Şunu yapıyoruz çocuklar. Hayatım çok şık olman lazım, tamam mı? Önce sana güzel bir kostüm bulacağız. İlk hedefimiz o.
Ay sonra da şöyle güzel saçlarını yap.
Ay, bakayım şu.
Lale, o kadar şık olman lazım ki o Pelinsu şeytanı çatlasın da patlasın yani.
Hı? Şöyle bir şey attırsak.
Ya bir şey diyeceğim.
Şöyle.
Benim bütün kıyafetlerim Onur'un evinde kaldı. Ben ne giyeceğim şimdi? Bunu mu giyeceğim?
Ayarlayacağız tatlım. Hiç problem yok.
Yok yok merak etme, her şeyi biz halledeceğiz.
Size güveniyorum meleklerim. Gösterin kendinizi.
Lale, Lale bak şimdi sen şimdi bunu bir tut bakayım. Üstüne de şunu, buradan yıldızı gözükecek, alttan da çiçekleri çok güzel oldu.
Oo, beni deniz tuttu galiba.
Anne otur tamam.
Halsizlikten ölecek.
Anne.
Of.
Karate Kid'in hocası da Bay Miyagi'dir. Japondur o benim hatırladığım kadarıyla. Miyagi-san. O cilala parlat. Hiç mi yok? He? Demek bize geçmiş. Aa! Aa Pelinsu geliyor. Bak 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 Pelinsu'ya bak. Ne kadar güzel olmuş. Ne kadar alımlı olmuş. Bildiğin hoş olmuş. Vallahi taş olmuş. <laughs>
Erol.
Çok özür dilerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Pelinsu, hoş geldin.
Hoş geldin Pelinsucuğum. Pelinsucuğum, e, Pelinsu is his, e, he is. Pelinsu is his ex. Ama ölü gibi de değil, ex gibi. Yani old, old last one. She is the last fiancé of him.
Erol. Ne gerek var şimdi böyle bir şey anlatmaya?
Ne bileyim bir kaynaşmada bir hızlılık olsun diye ağzından çıkıvermiş bulundu ama bir taraftan da this is right. <laughs>
Neyse Erol, neyse. Pelinsu gelsene.
Ama Pelinsu gibi bir insanın eski fiyansiliği bile olsa insan onör duymalı. Buyursunlar.
Buyurun.
Teşekkür ederim Erol.
Rica ederim.
Konnichiwa. Otobi wa do deshita ka?
よかった、ありがとうございます。
İyi geçtiğini söylüyor.
Pelinsu sen Japonca mı biliyorsun?
Ee, Japonlarla çalışmaya başladığımıza göre onların dilini öğrenmemiz gerekiyor, öyle değil mi?
Değil mi? Yani sonuçta business yapıyoruz. Dil dile değmeden dil... Ay o değildi, yok çok pardon. Bir lisan bir insan. Doğrusu bu. Şey yapalım mı? Birer artık drinklere geç. What would would you like to drink something? Hmm? What do you want to? Do you wanna? Ama bana gibi anlaş. Ee, I wanna.
Erol.
What are you doing here?
Erol.
<laughs> O da diyor hangi ben? <laughs> Sonra ben ne desem beğenirsin. Aldım Japon'u karşıma, yapıştırdım. Matarabasuko. <laughs> Onlara da geçmedi. İnanın böyle bir donuk bir ifade oldu.
Onur hayatım, sen iyi misin?
İyiyim. Ben de şey diyecektim sana. Yemekten sonra biraz konuşalım mı?
Olur. Harika olur. Ee, ben de zaten sana yemekten sonra baş başa bir şeyler yapalım mı diyecektim. Hatta biliyor musun, annem şehir dışına çıktı. Bizim eve de gidebiliriz. Yani aslında ikisi de bana uyar.
Kuzencik, senin bardak full görüyorum ben. Lütfen, başına bir şey gelir diye mi korkuyorsun yeniden?
Erol'cum ne alakası var? Ben eşlik ediyorum ya size.
Hadi o zaman lütfen.
これらのデザインを本当に素敵。また一緒に仕事してれば嬉しいです。
Teşekkür ederim.
あとできるだけ早く日本にもさせてください。
Ah. <laughs> Domo arigato gozaimasu. Mochiron.
Mochiro.
Harika değil mi? En yakın sürede gideriz değil mi Onur?
Nereye gidiyorlar acaba?
Sizi de en kısa sürede Japonya'ya bekliyorlar.
Aa, ta Japon... Ay vallahi gitsenize be ta Japon. Şu kafanızı dinlemez misiniz? Yıllardır. Ay of be ne yoruldunuz siz, yemin ediyorum şu anda ben yıldım. Senin alın al morun mor aylardır yemin ediyorum. Senin halın hal değil kuzen. Hadi gidin Japonya'ya, şirkette bana kalsın. Ben bakarım, omuzlarım. Hadi gidin Japonya'ya.
Erol sağ ol, eksik olma. Beni düşündüğün için sağ ol.
Her zaman beni biliyorsun.
Erol hadi.
Aa, biraz sabır lütfen. Hepsi bende, sakin. Vallahi yedik içtik, doyduk. Sohbet muhabbet on numara da. Diyorum ki ben misafirlerimizi alayım, oteline bırakayım. Siz de burada baş başa kalın diye düşündüm. Çünkü siz de yıprandınız gerçekten.
Olur, çok güzel düşünmüşsün. Hem bizim özel konuşacağımız şeyler var, öyle değil mi Onur?
Tamam o zaman. Öyle yapalım. Misafirlerimiz zaten yorgun.
Ee, Erol, kahvelerimizi içeriz. Sonra sen misafirlerimizi otele götürürsün. Oldu mu?
Ha, olmaz mı? Olur. Kahvelerimizi... After the our Turkish coffee diyorum ki artık very very late oldu saat dediğinde gerçekten. Gidelim diyorum our hotel. Ha? What do you think about this?
どうぞ、どうぞ。
Ha, okay. Thank you. <laughs> Allah, <laughs> Filiz sol kulvardan koptu geliyor.
Herkese merhaba. Bakın burada benden başka kim var?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldin Lale.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.